Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slither.io oynuyoruz. Bu bölümün ikincisi, inat ettim. 10. olmaya inat ettim ve başarmaya çalışacağız bu bölümde de arkadaşlar. Zaten oyunu biliyorsunuzdur. Birinci bölümde de göstermiştim. Küçüğüm şu anda. Tamam tamam, çok iyi. Hop, yemesine izin vermemeliyim. <clears throat> Oo, aldım. Şimdiden kaç olduk? 1400. Artık sarabiliriz arkadaşlar. Hop, sardım. Sardığım gibi de yedim. 6000. O günkü videoda arkadaşlar 8000'de en fazla. Şimdi 10. 8000'de, şimdi 6000. Biz de 1800'ü yetişebiliriz. Bunu yapacağım. Başaracağım. Belki 9. 8. bile olabiliriz. Burada bayağı bir boş alan bırakmış, gidebilirim. Slither.io'da fazla bayağı bir büyüdüyseniz, sonra öldüyseniz çok can yakıyor ya. Hadi ama. Hadi. Öldü öldü. Heh. Hop. 2600. Çok iyi. Seni de alayım. Arkan. Oo, büyük. Bu büyük, bu büyük. Dur dur dur. Şuna dikkat etmeliyim. Oy, onu alamadım ama bunu aldım. Çok korktum bir anda, şu arasından geçtim. İyi ki. Yoksa bu adam beni alırdı. Yanından geçmeye çalışsaydım. Fazla hırslı böyle oynamamalıyım. Sakin oynamalıyım. Oy, ölüyordum. Hadi hadi. Heh. 4000 olduk. Çok az kaldı. 2000, 2000, 2000 daha fazla. Yavaş oyna, yavaş oynamalıyım. Alırım. Bastım. Tamam, aldım. Mükemmel be. Bu bana 2000 verir mi? Haydi. Yaparız, yapabiliriz. Senden bir 2000 alırım ya. Ne olur, ne olur, ne olur versin. O 10. olalım. Öldü. 6900. Ya abi 5800 olduk. Bir tane daha yesem olacağım ha. Aa, ama çok kritik. Yok, giremem, giremem, giremem. Şuradan girebilirim anca girersem.
Giremiyorum ya adamlara. Ya adamları yani öldüremiyorum. Mesela. Örnek. Hop, aldım aldım, son anda önünden kestim. Uy tamam. Bununla biz 7000 ya da 6900 oluruz. Kuyruğuna takılıyordum ben az daha. Burada ölseydim var ya. Tamam. Çok iyi. Öldü. 7300. Yes, 8. olduk. 8. olduk. 8. olduk. 8. olduk. 10 dedik. Olmadı. 8. olduk. 10 olmadı ama daha iyisi oldu arkadaşlar. Artık kafamı birinciliğe taktım. İlk denememde yaptım be. Hop 7. 7800. 8600. Beşinciyiz. Haydi birincilik. Ama çok zor be. Çok zor be. Çok zor be. Önüme birisi çıkmasın ne olur. Tamam. Çok zor be. Birincilik çok zor. Adamlar 26.000 ya. Belki bak belki diyorum dördüncü olurum. Şu anda beşinciyiz. O dördüncüyü falan zor yaparım da üçü. Ha yok pardon, üçü falan yaparım, zor yaparım da dört belki olabilir. Haydi. 22 26'yı zor yaparım. 23 26'yı. İşte bu. Beşinci dünya beşincisi olduk. Bunları bir saramadım. İkisi birbirine girecek büyük ihtimalle. Birisi kazanacak, ondan sonra diğeri de öyle kalacak işte, ölecek. Ne dedim?
9500. 10. ile aramızda çok çok şu an bir fark yok. Aldım. Dördüncüyüm, dördüncüyüm. Daha yeni fark ettim, dördüncüyüm. Lay lay lay. Dördüncüyüm be. Benim hedefim birincilik. Ama nerede üçüncüyü bile zor yaparım ha ben şu anda. Aslında bayağı bir alsam içime yaparım ha. Benim kuyruğum nerede? Kuyruğum nerede? Ben bunları tarıyorum gibi de kuyruğum yok. Şundan bakayım hadi. Beşinciliğe geri düşmemeliyim. Şu ikisini sarayım ya, yeter. Dur, çünkü beşinciliğe geri düşmek istemiyorum ve beşinci ile aramızda çok az bir fark var. Ben 856'yım. 10.000, o 830 falan. Şunu yesem ben de bir 11.000 olurum da. Ondan sonra 14.000. Dünya üçüncüsü olmaya çalışıyoruz. Hadi. Dünya üçüncüsü olacağım. Yedim. 12.000. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Yes, aldım. Aldım, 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 aldım. Şundan biraz alayım. Hop. Hadi, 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 hadi. Geçtim mi üçüncülüğe? Yo, daha geçemedim. Ama bunları yersem kesin geçeceğim. 13.300'ü kesin geçerim bunları yersem. Alamadım diye. Üçüncüyüm, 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 üçüncüyüm. Hadi, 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 hadi. <laughs> Fark varmış. Biraz. Tamam, burayı da kapattık.
İkinciyle aramızda biraz fark var. Ama kapatmaya çalışacağız. Hadi ne olur ne olur. Bir dakika. Hadi ne olur. Şunun hepsini ben yiyeyim bir. 15.000. Bunlar bana 17.000, 18.000 olurum. 17.000 doğru bilmiş. Şunları da bir aldım. Hop. 17.000. Biraz daha kaplama yapayım. Dikkat. Dikkat. Çok dikkat. Aldım. O. Ben de yarışan aldım. Oh be. Bu çok tehlikeliydi çünkü. Üçüncüyüm. Hadi. İkinciliğe doğru. İkinciliğe doğru. Emin adımlarla ilerliyoruz. 21.000. Bunlar benim 26.000.
Üçüncü olduk. Niye? Ya ben 21 bin miydim ben? Pardon, onu <laughs> görmemişim. İkinci olduk diyorum ben de ya. Şimdi ikinciyiz. 24.000, 24.500, 26.000 olacağız arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Diğer videoda demiştim. İnat ettim, ben bunu yapacağım demiştim. Ve yaptım artık. Zamanı geldi. 10. demiştik. 10. olduk. İlk başta 8, sonra 5'e kadar düştük. Sonra 4. Şimdi de 2. Az sonra da 1 olacağız. Gururlandırıcı bir olay şu anda. Bu arada bunu almaz. 25 binim. Bununla birlikte 26.600 ol. 600 geçersem. Hadi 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 hadi. Yeah, birinci. Birinci. Dünya birincisi. Slitherio dünya birincisi 27.000. Oh be. Rahatladım. Dünya birincisi. Artık hiç kimseyi sanmıyorum. Ben kendi kuyruğumu bile göremiyorum. Artık o kadar diyeyim size arkadaşlar.
Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama sanırım ben hedefime ulaştım. Arkadaşlar yanındaki tabelaya bakın. Birinci kral oyun yazıyor. 27.603. Bunlar beni bir 30.000 yapar. Ama çok iyiydi. Ben ulaştım artık, bundan sonra ölürsem yani bir şey demez. Son ben şimdi niye bunları yiyorum? 30.000 olalım. Birinci hedef, ikinci hedef video 10 dakika olsun diye. 30.000 de olduk. Fazla tepki vermedim mi bilmiyorum. Video sessiz oldu. Ama çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. 33.000 oldu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da dünya birinciliği yazmayı unutmayın. Diğer Slither.io videosu olsun onu da yazın arkadaşlar. Yani olmasını ben fazla ister miyim? Şu anda pek istemiyorum sanki, çünkü ben hedefime ulaştım. Diğer videoda büyük ihtimalle Among Us olur. Among Us olur yani. Onun gelmesi için de beğeni yapıştırın arkadaşlar. Hop aldım. Ölüyordum. Tıklayamıyordum öldüklerime şu anda artık. 34.000 olmuşum daha ne yapayım. Şundan sardıktan sonra artık sonuna geliyoruz.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone, like atmayı unutmayın. Yorumları dolduruyoruz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.